Nail Karagöz hocamız şöyle bir sorusu var.
Ha. Ne, kim hocamız?
Nail Karagöz.
Buyursun Nail Karagöz'e selam olsun. Ha.
Hocam ibadetlerin, hadlerin vesaire taabbüdü oluşu ön kabulüyle ahkamın değişmesi nasıl sağlanacak? Sorun bunları taabbüdü kabul etmekte mi yoksa taabbüdülü yanlış anlamakta mı demiş.
Yani bu taabbudiliği genel olarak biz kabul ediyoruz. Diyoruz ki bunlar değişime kapalıdır. Ama bakın, ama onlarda dahi esneme payı vardır. Bak.
Hmm.
Vakitlerin oluşmadığı konu yerlerde işte namazdan vazgeçmedik. Vakit yerine saati esas aldık, takvimi esas aldık falan bak mesela. İşin içinden böyle çıktık mesela. Ondan sonra bu şey var ya, Kuttâ-ı Tarik, eşkıya, yol kesiciler.
Evet, evet, evet.
Onunla ilgili ayette ev yunfev minel art var. Yani soygun yapmamışlar ama bir araya toplanmışlar, işte terör estirmişler ama soygun yapmamış, korku salmışlar falan. Bunlar diyor ki Allah ev yunfev minel art. Sürgün, sürün, sürgün. Bizim Ebu Hanife ne dedi biliyor musun? Hapis dedi, hapis. Sürgünü hapis olarak yorumladı. Ne oldu?
Aa, evet,
Ne oldu? Kıyamet mi koptu? Daha da iyi oldu. Sürgüne gönderirsem ben gittiği yeri de ifsad eder bunlar ama hapse atarım. Hapse atmanın da bir ölçüsü olmalı tabii.
mantıklı. Kesinlikle.
Yani herkesi hapse doldurup da ondan sonra milletin vergileriyle onları beslemenin de çok da bir anlamı yok.
Evet.
Onun da bir ölçüsü olmalı. Ha, gelelim şeye, el kesme. Osmanlıların kanunnameleri var. Şeyhülislamların onayından geçiyor bunlar falan. Şimdi orada ne diyor biliyor musunuz? İşte bilmem şu olsa bu olsa, şer'an sabit olsa, suçu şer'an sabit olsa, işte ceza olarak şu uygulansa, hemen arkasından bakıyorsunuz cürüm akçadan bahsediyor. Bak. Birkaç tanesini atlayarak en sonundaki en net olan örneği veriyorum. Yavuz Sultan Selim Tabeserahu Hazretlerinin kanunnamesi bu. Şimdi diyor ki bir kimse işte koyun moyun onları geçtikten sonra at, katır ya da merkep uğurlasa, Uğurlasa, yani çalsa, urulasa diye de kullanıyor ama Azerice'de ve o kitapta, kanunnamede uğurlasa geçiyor. Yani çalsa, yani hırsızlık yapsa, çalsa. At, katır, merkep. Büyüdü şimdi çaldığı şeyler. Önce tavuk, işte ördek, koyun, keçi falandan sonra buraya getirdi. Ondan sonra şer'an sabit olsa elin keseler diyor. Bak, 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 bak.
Hmm,
Elin keseler. Elin keseler.
anladım.
Değil mi?
Evet.
Tam şeriatın tam ortasından değil mi?
Hı.
Orada noktayı koymuyor. Bak, asıl şey şimdi burada. Yahut diyor. İşte 200 akça mı her neyse cürüm alına diyor bak. Yahut, yahut. Bak. Elin keseler diyor. Kur'an'daki bizzat fakta o eydiyehuma elin kes, tamam onu söylüyor. Ama yahut şu kadar akça cürüm alına. Cürüm demek şey demek, para cezası. Neden bunu söylüyor peki? Taç giyen baş uslanır mıymış? Ne bir şey derler. Elini taşın altına koymuş. Bütün ümmetin sorumluluğunu üstüne almış birisi olarak sadece el kesmeyle işleri götüremediklerini tecrübe ediyor bu adamlar. Tecrübe.
Evet hocam.
Düşünün, düşünün bütün Akdeniz sizin gölünüz olmuş. Hint Okyanusu'nda donanmanız var ya, Hint Okyanusu'nda Arap-Türk İlişkileri diye bir kitap çevirisine ben editörlük yaptım. İşte kendim de kısmen çevirdim, orada gördüm. Orada bizim donanmamız var yahu. Bu donanma buharla çalışmıyor ki, kürekle çalışıyor. Dolayısıyla kaleler var. Kaleleri fethettiniz ama orayı korumanız lazım. Burada kalabantlık, kalebentlik diye bir cezai müeyyide geliştiriyorlar. Diyor ki şu suçluları falanca kaleyi beklesinler diyor işte. Ya da kürek cezası verelim. Küreklerimizi çeksinler. İslam hakimiyeti böyle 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 sürdürülmüş arkadaşlarımız ya.
Evet hocam.
Ve bunlar şimdi biz yani böyle duyarlılık, aşırı bir duyarlılık gösteriyoruz. İşte dedim ya, üç konu özellikle başörtüsü, başörtüsü noktasında da işte nereye geldiğimizi, o da ayrı bir şey falan.
En karışık alanlar.
Ondan sonra şey konusu, el kesme konusu, faiz konusu. Yani İnsanların haksız kazanç karşısındaki köşe dönme, işte deniz neydi, hükümetin neydi, devletin malı deniz yemeğin bilmem ne hani yani ne bileyim böyle böyle ya, böyle olur mu ya arkadaşlar?
Doğru.
Biz fıkıh adına insanlara takvayı birinci derecede insanlarımızı değerlendirmede ölçüt olarak koymamız lazım. Bizim şecere-i tayyibe örneği üzerinden Müslümanlığımızı yeniden inşa etmemiz, gözden geçirmemiz lazım. Sağlam bir inancımızın olması, inanç esaslarımızın olması lazım. Sağlam. Ve bu inançlarımızdan beslenen davranışlarımız olmalı. Davranışlarımızın behemhal içselleştirilen inançlarımızla irtibatı olmalı. Yani biri diğerinin sürgünü gibi, devamı gibi bir irtibatı, bağı olmalı ve bunların hem sonucu, tabii sonucu hem de nihai amacı olarak erdemlerimiz olmalı. Aklımız salate zikri. Bir gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil. Öyle miydi? Yunus böyle mi söylüyordu?
Evet.
He? Bir gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil. 77 millet dahi elin yüzün yumaz değil. Yani dolayısıyla fıkhın bana öğrettiği namaz yatıp kalkmaktan ibaretse ko gitsin. <laughs> İçini doldurmamız lazım arkadaşlarım. İçini doldurmamız lazım. Yani imanımız eylemlerimize, imanımızdan beslenen eylemlerimiz erdemlerimize dönüşmeli. Yani bu Şatıbi'nin tahsiniyatla ilgili örnekler arasında mekarim-i ahlakı koymuş oraya. Ben itiraz ettim. Dedim bu buraya uymaz. Çünkü mekarim-i ahlak bizim sistemimizde nihai amaç olmak zorundadır. Nihai amaç. Tabii semere ve nihai amaç olmak zorundadır. Başka türlü olmaz. Başka türlü olursa dediğim gibi hukuk hukuk gibi olur. Hukukta avukatlara mesela dünyanın parasını veriyorsun. Adam her türlü haltı işlemiş affedersiniz. Her türlü suçu işlemiş. Avukata da yüklü miktarda para vermiş. Adama demişler ki ya sen bu kadar suç işledin belli. Yani niye avukat tutuyorsun? O da demiş ki acaba ne diyecek? Onu merak <laughs> ediyorum demiş.
Doğru hocam.
İlla ki böyle şeyse, kanunun açıklarını vesaire çok iyi biliyorsa illa ki bir yerlerden tutturuyor ya çok az bir güne mahkumiyet ya da adamı kurtarıyor, ipten alıyor yani. Bizim fıkhımız bu mu olmalı? Yani kanun boşluklarından yararlanmayı mı bize öğretmeli bizim fıkhımız? Yoksa bizim fıkhımız bizi daha dindar, daha erdemli, daha adaletli, daha insaflı, daha merhametli, daha şefkatli. Hazreti Ali'nin o sözünü tekrarlıyorum. Bütün insanları yaratılışta eş ama müminleri ayrıca kardeş bil ilkesi doğrultusunda mesela bunları bize öğretiyor olmalı. Fıkhımız bize bunları öğretiyor olmalı. Yani dolayısıyla bizim fıkhı bir geleceğe doğru kızıl elma gibi ideale doğru bizi götüren bir süreç olarak görürsek fıkıh bize çok şey verir, bize yol gösterir, hayata yön verir, hayatı anlamlandırır. Ama böyle değil de işte fıkıh kitaplarında yazıldığı şekliyle biz fıkıh görürsek o zaman Garipçe'nin el fıkhıl muhannat fi sevbil cedid tabiri onu en iyi bir şekilde ifade eder.
Doğru.
Elbisesini değiştirmişsiniz, kılığını, kıyafetini değiştirmişsiniz ama içindeki mumyalanmış hayat yok.